Salam aleyküm dostlar, doganlar. Kipr hakynda, Dubaý hakynda, Türkiýe hakynda gepler aýdyp geçjekman, soňunaça diňläňler. Birinjisi Kipre kyzlar gerek, tyrnakdan, kaş, kirpik, oňary biledi masterlar gerek. 5 kişi gerek, kyz. 5 kişi kyz gerek. Kipr üçin bu. Ondan dışarı Türkiye çalışma izinli gelecekli bolutanlar bolsa, oçury öňde bolsa, любой bir iş tapyp, reski çalışmasyny oňaryp getiremiz. Iş saýlama hakkı yok. Reski edemiz. I Dubai. Dubai'ye kim bir aylık, 2 aylık, bir aylık multi, bir aylık tek girişli, 2 aylık multi, 2 aylık bir girişli vizasyny istotan bolsa, tez istotan 2 günde çykaryp beremiz. Bizler bilen habarlaşyp bilesizler. Habarlaşmak üçin profilde nomerim bar. Arkaýyn jaň edip bilgi alyp bilesizler. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Geç kalmaňlar.